Doğru orantı soruları çözme. Örnek bir. X ve Y sayıları sırası ile beş ve on sayıları ile doğru orantılı olarak değişmektedir. iki x artı dokuz y eşittir iki yüz olarak verildiğine göre üç x artı iki y işleminin sonucu kaçtır? X beş ile doğru orantılı, Y de on ile doğru orantılı. Bu orantı sabiti K, X bölü beş eşittir K ise X eşittir beş K. Y bölü on eşittir K ise Y eşittir on K şeklinde yazılır. iki x artı dokuz y eşittir iki yüz olarak yazarsam X yerine beş K, Y yerine on K yazacağım. iki kere beş on K artı dokuz kere on doksan K eşittir iki yüz. on ile doksanı toplarsam yüz K eşittir iki yüz. iki yüzü yüze bölersem K eşittir iki. Şimdi buna göre X eşittir beş K, beş çarpı iki o da eşittir on. Y eşittir on K, on çarpı iki, Y eşittir yirmi. üç x artı iki y eşittir X on, üç çarpı on artı iki çarpı Y on, Y yirmi, üç ile onu çarptım otuz. iki ile yirmiyi çarptım kırk, topladım yetmiş. yetmişi Adana'da işaretliyorum. Örnek yedi. Bir otomobil yirmi litre benzin ile beş yüz kilometre yol gidiyor. yirmi litre ile beş yüz kilometre yol gidiyor. Buna göre deposunda otuz litre benzin bulunan aracın gidebileceği yol kaç kilometredir? Buraya da x diyorum. Şimdi yirmi litre iken otuz litre olmuş, artmış. beş yüz kilometre iken daha da artacaktır. Doğru orantı. Doğru orantıda çapraz çarpımlar birbirine eşittir. Yani yirmi çarpı x eşittir otuz çarpı beş yüz. Şöyle sadeleştirirsem şöyle olur. ikiye bölersem burayı bir, ikiye bölersem burası iki yüz elli olur. Yani x eşittir üç çarpı iki yüz elli, x eşittir üç ile iki yüz elliyi çarparsam yedi yüz elli kilometre yapar. yedi yüz elli kilometreyi Bursa'da işaretliyorum.
Örnek sekiz. yirmi dört kilogram kuru üzüm elde etmek için doksan altı kilogram yaş üzüm kullanılmaktadır. Şimdi doksan altı kilogram yaş üzümden yirmi dört kilogram kuru üzüm elde ediliyor. Buna göre dört kilogram kuru üzüm elde etmek için kaç kilogram yaş üzüme ihtiyaç vardır? X. Şimdi üzüm miktarı azalmış, kuru üzüm miktarı da azalacak. Burası nasıl bir orantı? Doğru orantı. Doğru orantıda çapraz çarpımlar birbirine eşittir. yirmi dört çarpı x eşittir dört çarpı doksan altı. doksan altıyı yirmi dörde bölersem dört, x eşittir on altı kilogram yaş üzümden dört kilogram kuru üzüm elde edilir. Denizli'yi işaretliyorum. Örnek iki. X artı bir sayısı y eksi iki sayısı ile doğru orantılıdır. Şöyle yazıyorum. X artı bir bölü y eksi iki eşittir k. K yerine x artı bir bölü y eksi iki yazacağım. X eşittir dokuz. X dokuz. İken y sekiz. Y sekiz. X eşittir on dört iken, şurası on dört iken y'yi bilmiyoruz kaç olduğunu. dokuz bir daha on. Bölü sekizden iki çıkarsa altı. on dört bir daha on beş. Bölü y eksi iki. beşe böldüm üç. beşe böldüm iki. ikiye böldüm bir. altıyı ikiye böldüm üç. bir ile y eksi ikiyi çarptım. Y eksi iki. üç ile üçü çarptım dokuz. Y eşittir dokuz artı iki. Y eşittir on bir. on biri Bursa'da işaretliyorum. Örnek üç. X artı iki sayısı y eksi dört sayısı ile doğru orantılıdır. Şöyle yazıyorum. X artı iki bölü y eksi dört eşittir k'dır. K yerine x artı iki bölü y eksi dördü yazıyorum. X on dört, x on dört, y altı, y altı, x on sekiz, x on sekiz, y bilinmiyor. on dört iki daha on altı bölü altıdan dört çıkarsa iki eşittir on sekiz iki daha yirmi bölü y eksi dört. Şimdi ikiye böldüm bir, ikiye böldüm sekiz, dörde böldüm beş, dörde böldüm iki. İçler dışlar yapıyoruz. iki y eksi sekiz eşittir beş. iki y eşittir beş artı sekiz, iki y eşittir on üç. Y eşittir altı tam onda beş yapar. altı tam on beş, altı tam onda beşi Adana'da işaretliyorum. Örnek dokuz. Bir manav limonların beş tanesini üç T L'den satmaktadır. Buna göre manavdan otuz beş limon alan Ahmet Bey kaç T L para öder? Şöyle yapalım bunu da. otuz beşin içinde beş, yedi tane var. yedi ile de üçü çarparsam yirmi bir T L ödemesi lazım. beş tane limona üç T L öderse otuz beş tane limona X T L öder. Şöyle orantıyı yazdım. beşe böldüm bir, beşe böldüm yedi. bir de x'i çarptım x, yedi ile üçü çarptım yirmi bir. yirmi biri Adana'da işaretliyorum. Örnek on. yedi litre benzin ile yüz on kilometre yol alan bir araba dört yüz kırk kilometre yol aldığında kaç litre benzin yakar diye sorumuz. Şimdi yedi litre ile yüz on kilometre, dört yüz kırk kilometreyi x litre benzinle, bu doğru orantı. Şöyle birer sıfır yok ettik, yani sadeleştirdik. on bir on bire böldük bir, kırk dördü on bire böldük dört. bir ile x'i çarptım bir x, dört çarpı yedi x eşittir yirmi sekiz yapar. yirmi sekizi Bursa'da işaretliyorum. Örnek dört, x artı üç sayısı ile sayısı y eksi bir sayısı ile doğru orantılıdır. X artı üç bölü y eksi bir, o da eşittir k. K yerine x artı üç bölü y eksi bir yazıyorum. X yerine on beş, y yerine on, x yerine dokuz, y bilinmiyor soru işareti. on beş üç daha on sekiz bölü ondan bir çıkarsa dokuz, dokuz üç daha on iki, y eksi bir. altıya böldüm iki, altıya böldüm üç, üçe böldüm bir, üçe böldüm üç. Y eksi bir ile biri çarptım, y eksi bir, üç ile ikiyi çarptım altı. Y eşittir altı artı bir, y eşittir yedi. yediyi Denizli'de işaretliyorum.
Örnek beş, x eksi bir sayısı y artı iki sayısıyla doğru orantılıdır. X eksi bir bölü y eksi bir eşittir k. K yerine y, x eksi bir sayısı y artı iki. Y artı iki eşittir k. K yerine x eksi bir bölü y artı iki şeklinde yazıyorum. X on beş iken y on dokuz. X dokuz iken y bilinmiyor. on beşten bir çıkarsa on dört bölü on dokuz iki daha yirmi bir yapar. Eşittir dokuzdan bir çıkarsa sekiz bölü y artı iki. yediye böldüm üç, yediye böldüm, yediye böldüm iki, yediye böldüm üç. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm dört. bir ile y artı ikiyi çarparsam y artı iki, üç ile dördü çarparsam on iki. Y eşittir on iki eksi iki, y eşittir on. Onu Adana'da işaretliyorum. Örnek on bir. Ali yüz metre mesafeyi otuz saniyede koşmaktadır. dört yüz seksen metre mesafeyi aynı hızla kaç saniyede koşar? yüz metre mesafeyi otuz saniyede koşuyor. dört yüz seksen metre mesafeyi x saniyede koşuyor. Artarken artar. Kilometre, saniye sayısı da artar. Doğru orantı. Doğru orantı. İçler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. Şimdi buradan şöyle bir sadeleştirme yapacağım. yüz bölü dört yüz seksen eşittir otuz bölü x. otuzun sıfırı ve yüzün sıfırı gitti. onla sadeleştirdim. onun sıfırı dört yüz seksen sıfırı gitti. ona böldüm. bir kaldı burada. Burada da kırk sekiz kaldı. X eşittir. bir ile çarparsam x yapar. kırk sekiz ile üçü çarparsam yüz kırk dört yapar. yüz kırk dört saniyeyi Bursa'da işaretliyorum. Örnek altı. yüz altmış kilogram zeytinden otuz iki kilogram zeytinyağı elde ediliyor. yüz altmış kilogram zeytin, otuz altı kilogram zeytinyağı elde edildiğine göre altmış kilogram zeytinyağı, altmış kilogram zeytinyağı elde etmek için kaç kilogram zeytine ihtiyaç vardır? Şimdi burada zeytinyağı artmış, zeytin de artacak. Doğru orantı içler dışlar çarpımı eşittir şu şekilde. otuz iki çarpı x eşittir yüz altmış çarpı altmış. yüz altmışı otuz ikiye bölersek beş.
X eşittir üç yüz kilogram zeytine ihtiyaç vardır. üç yüzü Denizli'de işaretliyorum. Örnek on iki. Birbirinin aynı on beş musluk bir havuzu sekiz saatte dolduruyor. Aynı havuzu aynı tipteki altı musluk kaç saatte doldurur? Şimdi on beş tane musluk var. Bir havuzu sekiz saatte dolduruyor. Aynı havuzu aynı tipteki altı musluk kaç saatte doldurur? Şimdi burada musluk sayısı artmış. Süre de artar. Doğru orantı on beş çarpı x eşittir altı çarpı sekiz. on beş x eşittir kırk sekiz. X eşittir kırk sekiz bölü on beş. X eşittir üç defa var, kırk beş yapar. otuzda on beş iki defa var. üç tam onda iki. üç tam onda ikiyi Denizli'de, e, Ceyhan'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.